Oldu dedin, üç kere nasıl?
Üç defa geldim ya.
He.
Geleyim geleyim yok diyorlar. Geleyim geleyim yok diyorlar. En sonunda bulduk. Beni konuşturacak böyle.
He, konuş bakayım, konuş ha. Annemi ziyarete gelmiş.
Allah iyiliğini, rahatlığını versin. Değil mi?
E o zaman kendini bir tanıt bakayım şuraya.
Ben
He. Aslından Gümüşalan köyünden olup
Gümüşalan köyünden Nazmiye Demir.
Nazmiye Erdem idin he mi önceden?
O zaman Erdemir, şimdi Demir.
He. Kaç yaşında, ne zaman gittiydin Eğrabı'ya?
18.
18 yaşında mıydın?
Evet.
İyi, sen de gencmişsin ya.
He, gencidik, gittik.
He, Eğrabı'ya gittin.
Evet.
Kemal Bey'le.
Konuşturma yeter.
Yok ya, ne var ki konuşmada, konuşma diye he.
Bacım biliyor musun, bir kötü yapmış eline de seni kovalıyor.
He, izledin mi onu? He he. İyi, annemi ziyarete geldiniz bugün.
Evet, ziyarete geldim. Üç kere gelince buldum.
He.
Ya.
25 Nisan 2018.
Ben Mevlüt'ümü unutmam. Evet, Tamam.
He, he.
Severim ben de.
Sağ ol. Teşekkürler geldiğiniz için. He.
Hadi Allah'a ısmarladık. Allah iyiliğini versin.
Anne biliyor mu bunu? Biliyor mu kim bu? Eğraba'dan Nazmiye. He, çektim ya, resminizi çektim.
Bili, bili, bili.
İsmet'e bolca selam. Ne zaman gidiyorsun köye?
Aleyküm selam. Bu yarın gidelim.
He. Alp.
Ne diyorum?
Ha ha ha.
Ne diyor? Ancak bak şimdi yabancılar.
Alp.
Dur düşer orası. Kilo düşer.
Kızlar düşürmen Alp'i ha.
Bu nereden çaldı bana bu be?
Ne var ki, hadi güle güle. Çok sağ ol ziyaretinden dolayı. Teşekkürler, teşekkürler. Hocam hayırlı günler sana da.
Sağ olasın hocam.